Seks, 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 seks.
Ya. <laughs> Şaka yapmasana. <clears throat>
Niye?
Kanka.
Geldi, ne oldu?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu eli bomba gibi geçiriyoruz mu?
Allah yakacağım ortalığı diyor. <laughs>
<laughs>
Allah ben böyle bir şey görmedim ya. Kazanırken kaybediyoruz ya.
Vallahi ya sorma. Yani o ileriki dakikaların heyecanını yenmekte zorlanıyorlar. O yön gelmiş bana karşı.
Oo. Başta dövdün dövdün. Sonra çok vuruyor ya.
Aynen içime de giriyor. Şimdi açıldı ya keserim kanka ben bunu. Potunu bastı.
Ben bayağı dövdüm lan. Ezreal'ı var ya oynatmıyorum şu an.
<sighs> Kanka ben de yönü oynatmıyorum hani ilk kan falan.
İyi iyi.
İyi oyna orada. <laughs>
Baksana adam AFK kaldı lan Ezreal. Ha geldi. Gerizekalı flash attı bir de.
Az siktir be. Sıçra attı set. Setin sıçrası yok.
Bu çok kaçırıyor ya. Farm yapmayı bilmiyor.
Yapma ya. Yollayalım mı onu yukarı?
Yok, gerek yok da.
Bu sefer de yön aşırı kasılır.
Ezreal'a baksana. Farm yaptırmadığım halde 16 farm yapmış. Bizimki rahat rahat 22. Aldığı ilk iteme bak. Çeviklik pelerini.
<laughs> Video izlemiş gelmiş galiba.
O kadar o kadar iyi yani.
O kadar çevik. Adam buraya şey atmış lan. Kırmızı atmış benim buraya.
Salak bu ya. O 10 tane farmdan
Çekeceğim varmış kanka. <laughs>
Allah çekeceğim abi.
Ben şuradan bir tane kule şeyi alsam ulan adam.
Öldürüyordum lan.
Yasuo. Hadi Yasuo gir gir gir.
Şeyimi arıyor lan. Efendim abicim. İyi abim. Oyun oynuyorum. Sen ne yapıyorsun? Ustayı aramadım daha ya. Arayacağım birazdan. Ha? Siz yiyin yiyin. Damla aşağıdan yemek getirdi teyzesinden. Aha. Tamam abicim, hadi görüşürüz. Tamam. Bay bay. Yön yok, yön yok.
Yapamadım ya. Neyse sıkıntı yok da.
Huhuhuhuhuhuhu. Yön folloş. Yön yönünü kaybetti kanka.
Oha lan 0-3 ne lan?
Ha, çok çok Vayne oynayasım gelmiş be. Şurayı biraz da ittirebilsem. Daha bir tane araba alamadım ha. <laughs> Minyon. Ulan be. Ne çabuk geldi lan yön.
Ya şu Caitlyn çok kötü be.
Harbi lan, daha botu yok.
Onun bir bok olmaz zaten ya.
Neyse kanka, Allah'tan ben varım.
Ha? Kanka senin durumun da çok iyi değil ki.
Kate, Kate adamı takip et, adamı takip et. Oh. Yasuo yanlışlıkla doşladı şeyin en iyinin ultisini. Oo, çok güzel zamanda aldı Caitlyn. Yön yine yok. Ben burayı temizliyorum bu sefer.
Güney tarafa göre daha sıcaktır. Bunun nedeni Karadeniz'in yani denizin ılımanlatıcı etkisidir. Karadeniz bölgesinin kuzey kısmı Karadeniz'in ılımanlatıcı etkisine sahipken Karadeniz'in alt tarafı yani haritadaki güney tarafı ise
Güzel.
Sen orada al ya plate'leri millet ne görüyor sana.
denizel bir etkiye sahip değildir.
Aynen aynen öyle yapacağım.
Etki ters bir şeye sebep olur. Normalde güney taraf daha sıcak olacakken Karadeniz bölgesinde akı ile çelişecek bir şekilde kuzey taraf daha sıcaktır. Diğer sorumuza geçelim. Güneş ışınlarının ülkemize geliş açısının asla 90 derece olmamasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir?
Bir tane daha alsam.
Bunun cevabı B. Enlem. Enlem yani Türkiye'nin dünya haritasında bulunduğu yer diye özetleyebiliriz. Diğer şıklardan bahsedeyim. Birkaç bilgi vereyim. Batı rüzgarları. Batı rüzgarlarının olma sebebi Türkiye'nin orta kuşakta yer almasıydı. Bunu söylemiştik. Denizel etki, denizellik ve karasallık ise eğer deniz etkisi bir bölgeye yansıyorsa orada denizel etkiden söz edebiliriz.
Ulan manasına ya.
Yani Karadeniz'de, Ege bölgesinde, Marmara bölgesinde denizel etkiden bahsedebiliriz.
Ulti açtım, Q atamadım mana yok diye.
Karasallık ise Doğu Anadolu bölgesinde kara bir yani karasal, sert geçen kışın etkili olduğu, denizel etkinin olmadığı bir durumdan bahsetmemizi sağlıyor. Bu sorunun da cevabını verdik ve diğer şıklar hakkında bir iki küçük bilgi verdik. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olmasının sonuçlarından biri değildir? Evet, şıklara bakarsak güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneşin geliş açısı daralır. Doğru. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık azalır. Doğru. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe gölge boyu uzar. Doğru. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe buharlaşma artar. Yanlış.
Ah, adam W'den geri kaçtı ya. Oraya kadar nasıl kaçtı o ya?
Nedir kuzey yarımküre derseniz şuraya küçük bir dünya haritası çizersem. Burada haritanın ortasına ekvatoru çizdim. Türkiye biliyorsunuz yaklaşık olarak şu bölgede yer alır. Yani Türkiye kuzey yarım kürede yer alır.
Ben şu an var ya can yakarım.
Ekvatorun alt tarafı ise güney yarım küredir.
Şuradan bir plate daha alsak desek.
Türkiye kuzey yarım kürede yer
Neyse siktir et, boşver.
Oğlum item al lan.
aldığı için güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneşin geliş açısı daralır.
İtem alacağım.
Yani Türkiye'nin en güney tarafında güneşin geliş açısı daha büyüktür.
11 tane de kara satım var ha.
Atıyorum Hatay'da 70 derece ile güneş
Canavar gibisin canavar. Kırmızı da var. Oh.
Ha,
geliyorsa
<laughs>
can, o kırmızımdan mı var lan benim?
Rize'de, Ordu'da örnek 60 derece ile güneş geliyor.
Oğlum karşıma eni geldi lan benim. Yer değiştirdiler.
Çünkü ne kadar ekvatora yakınsanız Güneşin geliş açısı o kadar büyük.
Eni'nin yetenek gücüne bakayım.
Diğer şık için açıklama yapayım.
122.
Güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır.
Ben bunu yerim.
Evet, çünkü güney taraf daha sıcaktır. Güney taraf güneş etkisinden daha çok yararlanırken kuzey tarafı güneş daha düşük açıyla gittiği için güneşin etkisi daha az. C şıkkı için açıklama yaparsam güneyden kuzeye doğru gidildikçe gölge boyu uzar. Evet, bu da şöyledir. Güneşin geliş açısı büyükse daha dik olarak gelir ve gölgenin boyu azdır. Yani güney tarafta güneşin geliş açısı daha yüksektir.
En iyi izle kanka, en iyi izle.
Gölge boyu kısadır. Ama kuzeye doğru gidildikçe güneşin geliş açısı düşer ve gölge boyu uzar. Yani bunlarda eğer anlayamıyorsanız arkadaşlar basitçe ezberleyip geçin. Ve E şıkkına bakarsak güneyden kuzeye gidildikçe çizgisel hız azalır.
Çok akıllıca bir değişim yapmadılar. İzledin mi?
Evet, bu da böyle bir bilgidir.
İzlemedim.
Diğer sorumuza geçelim.
Kanka burada kapışıyorum da biraz.
Güneş geliş açısının en düşük olduğu ve güneş enerjisinde tutulmanın en yüksek olduğu coğrafi bölgemiz hangisidir?
Kanka ilk kan, ilk kule falan, hadi bir taraflar bir şey yapsın.
Bunun cevabı C. Karadeniz bölgesidir.
Lan daha ne yapayım lan, 5-2 oynuyorum.
Yine haritada da çizmiştim.
Sen kaç oynuyorsun? 4-1.
Bir dünya çizersek ortası ekvator.
Ben ayakkabıyla bitirdim.
Türkiye'de yaklaşık olarak burada yer alır.
2 itemim.
Şimdi ben de dönüyorum.
Ekvatora ne kadar yakınsanız güneşin geliş açısı o kadar büyüktür.
<laughs>
Ekvatordan ne kadar uzaklaşırsanız
Yani ilk...
Ezreal var ya, helal olsun ya.
güneşin geliş açısı düşer. Sayıları temsili olarak veriyorum.
Adamı oynatmıyorum ama adam farmda bizimkiyle eşit.
Ekvatora yakın 90 derece, uzaklaştıkça sayılar temsili 80 derecelik açıyla güneş gelişi, uzaklaştıkça 70 derecelik açıyla böyle düşer.
Aha, aha kaçışa bak. Yasuo'nun kaçışa bak. Yasuo'nun kaçışı efsane.
Basitçe böyle anlatayım size. Güneşin geliş açısı yüksekken güneş enerjisinden faydalanma daha yüksektir. Ancak güneşin geliş açısı düştükçe güneş enerjisindeki tutulma artar ve güneş enerjisinin etkisi azalır. Türkiye'de de güneş geliş açısının en düşük olduğu bölge Karadeniz bölgesidir. En yüksek olduğu bölge de Akdeniz bölgesidir.
Ananı avradını.
Çünkü Akdeniz bölgesi güneydedir, Karadeniz bölgesi kuzeydedir. Diğer sorumuza geçelim. Aynı boylamda bulunan merkezler aşağıdakilerden hangisi
Lan oğlum.
Salak.
<laughs> Lan bir de sıçra attım ha.
Öncelikle doğru cevabı vereyim arkadaşlar.
Ana ölmedi lan.
Doğru cevap E şıkkıdır.
Ha senin oradakinden bahsediyorum.
Aynı boylamda yer alan merkezler başlangıç boylamı ile olan yerel saatler
Ya sen ne diyorsun ya? Adam var ya kafayı yemiştir.
Ah kanka izleyemiyorum ki ya.
aynıdır. Yerel saat aynıdır. Bölgenin en kısa olduğu alan aynıdır ve öğle anı aynıdır.
V attım Alkayt. E, Q, W yaptım. Geri flash attı kaçarak.
Ancak yıl boyunca güneşin doğup battığı an aynıdır diyelim.
O arada da R'yi bir attım. İkisi birden ölüyordu.
Nedir bu boylam derseniz basitçe bir dünya haritası çizeyim. Bu ortadaki boylam sıfır boylamı, Boylam dediğimiz meridyen oluyor. Sıfır meridyeni.
Ah.
Deminki sorulardan birinde söylemiştim.
Kanka senin bot daha eğlenceli geçti ya.
Sıfır meridyenin doğusunda yer aldığı için doğu meridyenleri
Ben de rahattım da ben seni izlemek isterdim yani. <laughs> O ADC ile birlikte.
Kanka, valla tek başıma var ya.
Birkaç tane daha meridyen çizersek temsili meridyen düzgün olduğunu kabul edelim.
Baksana bizimki bekliyor orada.
Helal be. Yasuo oynadı. Yasuo adam. Benim de Guinsoo'ya
Baksana adama. Tek W ile öldüreceğim ya.
bakıyorum kanka. Bakamıyorum şu an. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Gelmiyorlar ki.
Ben gidem şu Guinsoo'mu tamamlayayım da. Şu karşıda Malphite set kim varsa bir işlerinden geçem. Ah yetmedi. Malphite zaten AP kasmış. Eni'nin iki tane ultisini... Hadi be. Oh.
En iyi öldürdüm.
Eni'nin iki tane ultisini doşladım.
Allah şey çok iyi ya. Zonya mı alsam acaba ya? Yok, gerek yok. Yapıştır. Ah.
Gragas arkandayım kanka.
Malphite'ın R var ha.
Fark etmez.
Gelin ejder alalım.
Geliyorum kanka. Malphite'e tek atmaca mı?
Hı. Sana tek atacaklar şimdi.
<laughs> Vallahi Malphite ulti atsa tek atar ha. Aha.
Tek attım lan.
Daha fazla bir şey yapamam.
Kolum kalk. <laughs> Kol kalkmadı.
Ulan şerefsiz sıçra attı şuraya ya. Şimdi can çalmamız var. Bizim ebediye ihtiyacımız var. Ona olan en iyi. <laughs> Caitlyn'e bak. <laughs> Caitlyn de alsana lan şuna salak.
Ulan ben 11 level olmuşum. Caitlyn 10 level.
Yalnız Caitlyn doşladı ha W. <laughs> Sen kaç level? 11 level. Ova.
Arka tek atıyorum ya.
Gragas'ın mı şeyi var? Kurt ayakkabısı. Bu millet nerede? Umarım bende değillerdir.
Neredeler harbiden?
Şuraya kim bakacak? Şuraya. <laughs> Şuraya kim bakacak?
Ben bakarım ya, gel. Arkanda lan ya.
Hoba. Ama yavşak şey kaçtı. Bu sefer yaptı. <laughs> En iyi. Ulan Yasuo kaçırdı ha adamı. Görüş kaçtı. Aşkım.
Gragas ne yapıyor?
Ne yapıyorsun aşkım? Damla da KPSS'ye çalışıyor kanka.
Oo, senin ultisi var mı lan o salağın? Oh! <laughs> Süresi doldu W'nun.
Manyak. Geri döndü lan. Ana öldürdüm lan.
Aa, çok iyiydi.
Kanka 13 olacağım lan.
Sende şey var ya. Lindra.
Ha, yanma şey var ya bir de.
Vurma. Aynen devam ediyor yanmaya.
O Rabadon'u da aldım, tamam bitti.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Türkiye'de yükselti batıdan doğuya doğru artar. Evet. Türkiye'de kısa mesafede yer şekilleri değişiklik gösterebilir. Evet.
Aha sur verdiler.
Harbi mi lan?
Hmm.
Ana. Kanka nasıl alırlardı? Alamazlardı ya. Bizde Yasuo da oyunu takip ediyordu. Ben de yani az Yasuo'yu da diyorum oyunu takip ediyordu.
Ne?
Ben de takip ediyordum. Sen zaten takip ediyordun.
Ha.
Yani alamazlardı.
Ya biz botta alamazlardı ya. Adam ben çok kastım ya.
Ben de kastım.
Ben tek ile takımı dağıtırdım yani.
Aynen sen o kadar kastın.
Hmm.
Arda arda iki maçta iki kutu ve bir şey verdi. Bak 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 ne yazıyor bak.
Geçen maçta işte ben S aldığım için vermiştir. Bakayım yine mi S aldım yoksa? O kadar mı iyiyim ya?
İyisin vallahi kanka. Talon.
Aynen ben yine S'yi tek ben almışım.
Talon Light bana oyun isteği yolluyor.
Aynen bana da attı.
İptal.
Lan oynar mıyım lan ben?
Hiç.
Ben kimim lan, tanıyor musun beni?
<laughs>
<laughs> Ben pilavım lan.
Oğlum bak karşı karşı en iyiden neredeyse iki kat fazla vurmuşsun.
Pilav tek yeni.
Düşün en yüksek eni vurmuş.
Harbi. En yüksek ene mi vurmuş?
Aynen.
14K vurmuş. Ben, ulan takımda en çok ben vurmuşum zaten.
Aynen. Şimdi benim Yasuo'dan fazla vurmuş olmam peki?
Aynen.
Kritik. <laughs> Caitlyn'den iki kat üç kat fazla vurmuş olmam. Tam 3 kat.
Ya Caitlyn kazanmaması lazımdı. Bak Ezreal'ı görüyor musun bak?
Vallahi ya.
Aynı hasar vurmuş Ezreal'ı. Ezreal'ı oynatmadım. O derece.
Aynen.
Oynatmadım ya.
Sen Brand yapıyorsun kanka ya. Bu support işini yapıyorsun ya.
Yok Brand oynamayı seviyorum zaten ya. Güzel yani.
Ama yani şimdi ben de yönü oynatmadım yani. Şimdi öyle o tarz durumlar da var. Adam 0-9-2.
Ya geçenki yöne bu ya. Kesin bizim takıma geldi ya kaybettik.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Ya kesin o yani. Bakacağım bir lan. O mu yoksa?
SAWE. Nick.
Ya, o mu lan?
SAWE. Bak bakayım bir.
Dur bakıyorum.
Şunu reportlayayım ya.
Bu da Hatay'ın geri kazanmaması
O mu?
Bakıyorum hemen bir dakika.
Adam iki tane şeyle Duran kılıcıyla bitirmiş ya oyunu.
Yok
Satıp da başka bir şey alamamış.
yok yok. Ay, yok o değil de kankiler yani bunlar.
<laughs> Bence de aynı soydan geliyorlar.
Aynen aynen.
Neyse bakalım, bu videoluk da bu kadar olsun.
Aynen.
Artık yemek memek yeriz.
Hadi ilk videom hayırlı olsun.
Ay-
Arkadaşlar takip etmeyi unutmayalım.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıya da önerebileceğiniz yorumlar varsa pozitif negatif her türlü yorumlara açığız.
Aynen.
Pilav Tayfa Mustafa benim arkadaşım. Siz de ekleyebilirsiniz. O kabul ederse birlikte girersiniz. Belki 5v5 maçlar yaparız. İlerleyen zamanlarda bunların hepsinin ayrıntılarını ben ayarlarım. Mustafa ile birlikte. Hep birlikte güzel zamanlar geçiririz inşallah.
Aynen.
Şimdilik hoşça kalın. Mustafa'cığım görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak.
Hadi bay bay.
Bay bay.